Türkiye 561 kilometre menzilli bir balistik füze geliştirdi. Adı Tayfun. Ve bu sadece bir silah değil. Bu jeopolitik denklemlere atılan sessiz bir imza. Peki Tayfun füzesi ne anlatıyor? Hangi ülkelere hangi mesajı veriyor? Sadece teknik bir gelişme mi yoksa çok daha büyük bir stratejinin parçası mı? Anlatalım. Tayfun Türkiye'nin bugüne kadar geliştirdiği en uzun menzilli balistik füze. 561 kilometreye ulaşan menziliyle Türkiye'nin çevresindeki neredeyse tüm askeri ve stratejik hedeflere ulaşabilecek kapasitede. Harp başlığı tam 500 kilogram. Hızı ise saatte 6600 kilometre. Güdüm sistemi GPS destekli. Hedefe sapma payı 5 metreden az. Fırlatma şekli ise mobil kara araçlarından. Yani taşınabilir, hızlı konuşlanabilir, gerektiğinde görünmez olabilir. Kısacası Tayfun sadece uzak değil, ani de vurabilir. Bu füzenin erişim menziline bir bakalım. Batıda Atina, doğuda Ermenistan'daki Rus üsleri, güneyde Tel Aviv dahil İsrail'in kritik merkezleri. Bu Türkiye'nin komşularına savaş tehdidi değil, ben masadayım demesi. Bu bir vururum değil, caydırırım hamlesi ve bu nedenle sessiz ama etkili bir mesaj niteliğinde. SİHA'larla başlayan bu milli savunma süreci artık yeni bir aşamada. Bayraktar TB2, Akıncı, Kızıl Elma derken şimdi Tayfun. Eskiden sadece konuşurduk. Amerika bize vermedi. Şimdi yapıyoruz ve ilk defa bir balistik füze için dünya Tayfun adını duydu. Artık füzesi olmayan ülke tanımı Türkiye için geçerli değil. Bu noktada soru şu: bu füze bir saldırı hazırlığı mı yoksa sadece caydırıcı bir kalkan mı? Türkiye bu füzeyi geliştirerek sadece komşularına değil, müttefiklerine de bir mesaj veriyor. Benimle konuşurken bunu unutma. Bu bir gösteri değil. Bu bağımsızlığın mühendislikle yazılmış hali. Çünkü bazen bir füze konuşmaktan daha çok şey anlatır. Tayfun bir teknoloji meselesi değil. Bu siyasi irade, mühendislik zekası ve jeopolitik stratejinin bileşimidir. Her ülke füze yapabilir. Ama her ülke bu füzeyi neden yaptığını doğru anlatamaz. Peki Tayfun ne anlatıyor? Sizce bu sadece bir silah mı yoksa bir çağrının sessiz yankısı mı? Yorumlara yaz.
Ve unutma, bazen bir ülkenin susarak kurduğu cümle patlayan bir başlıktan daha etkilidir.